Karanlığın en derinlerinde uyuyan şeytan uyandığında kaderin tanrısı altı kahraman seçer ve onları dünyayı kurtarmaları için vasiyet bırakır. Kendini dünyanın en güçlü ilan eden Adorotto, Rokka no Yusha altı çiçeğin kahramanlar arasındaki biri seçilir ve buluşma noktasına gider. Fakat oraya vardığında yedi kişinin toplandığını görür. Kahramanlar arasında birinin düşman olduğunu şüphelenir ve baş şüpheli Adoretto'dur. Ana karakterimiz, ilk bölümden bahsedeceğim biraz. Ana karakterimiz kahraman olduğunu o kadar emin ki, hatta kahraman olduğunu o kadar biliyor. İşaretleri vesaire görmüş ama kimse kendine kahraman olduğunu inandıramıyor. Tabi ilk bölümde bu muhabbet geçiyor. Bu gidiyor bir turnuvaya falan katılıyor işte, diyor ben kahramanım falan diyor. Ortada birbirine katınca bunu hapse atıyorlar. Sonra hapiste biraz kalıyor. Hapiste bunu bir ziyaret ediyor. Tam oradaki muhabbetlerden ertesi gün bir kıyamet, bir savaş, bir orada bir muhabbet döndükten sonra ana karakterimiz hapisten çıkıyor. Buluşma noktasına gidiyor ama toplam altı kahraman olması gereken yedi kahraman var. Aralarından birinin düşman olduğunun farkında ama kim olduğunu bulamıyorlar. Spoiler vermeyeceğim. Animenin sonunda benzer bir muhabbet daha oluyor. Ben anime sevmiştim. Anime ucu açık bıraktılar. İzlenebilecek bir anime olduğunu düşünüyorum ama devamı bence gelmez. Ucu açık bıraktılar. Bence devamı gelmeli ama bence gelmez. iki bin yirmi bir mi o civarlarda falan yapılmış bir anime. Şimdiye kadar ne haber var ne bir şey var. İnşallah devamı gelir. İzlemeyen varsa kesinlikle izlesin.